Bekliyorum, bekliyoruz, bekliyorlar. Ya bir ben bekliyorum. Tam bir saattir kös kös oturmuş bekliyorum. Yalnız çiçek iyi fikirde ha. Aferin oğlum. Değil, bu da değil. Nasıl gelmiyorsa artık. Herkes ona benziyor. Ne taraftan gelecek acaba? Buradan mı gelecek? Buradan mı? Çiçeğe alerjim varmış ya benim. Şimdi birden gelir falan öyle çok uzun süredir bekliyormuş gibi görünmeyelim. Sakla çiçeği. Otur oğlum yerine. Bak bu saate son kez bakıyorsun. Ya gel artık be. Öf. Ya da gelme. Gelme be. Çiçek de kalsın burada. Görürsen ararsın zaten.
SahneHerYerde. Tiyatrolar.com.tr, Türkiye'nin en büyük sahnesi.